Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Size oynuyoruz. Ceza kim yapsa?
Hem de neyli cezalı.
Üç kuruş. <laughs> Bunlar babası.
Hadi otur. Şimdi başlayalım.
Evet.
Bekle.
Evet. Like
Şimdi hangisini seçelim biliyor musun? Bunu seçelim.
Evet.
Bunu yiyen cezayı yer. Hadi.
Hadi.
Önce başlayalım. Hayır, önce taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Evet, hadi.
Sen kazandığın için.
Evet.
Şimdi zarı atacağım. Kaç gelirse?
5
5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi sen atıyorsun.
Evet. Yemiyor. Bir tane yiyorsun.
Tamam, yiyorum.
Bir tane geldi.
İki tane geldi. İki tane.
Bir tane daha geldi.
İki tane tam fark etmiyor. Sen iki tane.
Hı, aldım.
Tamam, şimdi sıra bende.
Bir tane geldi. Oy, çok güzel. Şimdi bende. 5 geldi.
1, 2, 3, 4 olmuyor.
Bu
Olmuyor, olmuyor. 5 geldi çünkü burada 5 tane yok.
Aa.
Tekrar at. Şimdi sıra bende. Ben atıyorum. Dur.
Hayır.
3 geldi.
Evet.
Olmuyor ya.
Oldu. Şimdi ben.
Şimdi sen bir gelirse kaybedersin. Kaybettin. 3 tane eşki sakız yiyeceksin.
Tamam, açmadım.
Şimdi al bunu.
Evet.
Gel buraya.
3 tane.
Hı hı.
Ama bir
Şimdi Aç elini böyle.
böyle yemiş.
Ağzına atacaksın. Hayır. Beni ilgilendirmiyor. Aç böyle elini böyle. Burada DayıYegen tanımam hadi. Bu bir. Düş.
Sıra bunda. Ağzından çıkarmak yok. Üç tane yiyeceksin. Beni ilgilendirmez. Kabul etmeyeceksin hadi. Hadi ye. Tamam, çıkar. Beni ilgilendirmiyor. Hadi. Ye. Normalde beş tanedir ama bir hepsi gel kaptık. Hadi ye. Hadi çabuk çiğneme hadi. Yeter. Tamam. Şimdi ne diyeceksin? Like alıp, like atıp abone olmayı.
Yarın başlayak.
Hadi.
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.